Sizce peki mesela şu anki Kuran orijinal Kur'an'dan farklı mı? Yani sizin bilginize daha, daha bilgili olduğunuz için soruyorum. Yani sizin şahsi görüşünüz nedir bu konuda?
Şimdi zaten orijinal Kuran diye bir Kuran oluşmadı. Yani sıkıntı burada. Yani şu an biz Muhammed'e indirildiği iddia edilen Kur'an'ı okumuyoruz zaten. Bunu ilk dönem ümmetin alimleri zaten söylüyorlardı. Yani bu Davut'un söylediği garip iddia değil. Ben Kuran tarihi uzmanıyım desem belki kibir olacak ama gerçekten hayatımı Kuran tarihini kavramaya, öğrenmeye adadım. Yani Kuran kadar Kuran tarihini biliyorum. Çünkü onun tarihini bilmek lazım. Bununla ilgili çok ciddi donelere sahibiz. Edindiğimiz bilgi bizi şuraya götürüyor. Kuran olarak bildiğimiz bu metin aslında metinleşme tarihinden sonra mushaf haline geldiği için biz kitap olarak gördüğümüz için o iki kapak arasında altı yüz sayfadan mürekkep, yüz on dört sure olduğu iddia edilen, yetmiş sekiz bin kelime adedinde yüz on küsür bin harften mürekkep olduğu iddia edilen o metnin, yani Kur'an'ın on dört asır önce Mekke'de Abdullah ve Amine'nin çocuğu olan Muhammed'e indirilen vahiylerin tamamı olduğuna dair ümmetin, ilk dönem ümmetin alimlerinin kesinlikle ve kesinlikle ittifakı yok. Biz şu anda peygambere indirilen Kur'an'ın aynısını okumuyoruz. Peki biz neyi okuyoruz? Peygamberin vefatından yaklaşık bir buçuk iki asır sonra kıraat alimleri olarak bilinen, yani okuma anlamına geliyor kıraat. Kıraat alimlerinin hazırladığı e, mushaflardan sadece bir tanesini, bir tanesinin o da tercih edilen, değiştirilerek, değiştirilerek tercih edilen bir mushaf okuyoruz. Genelde ağırlıklı olarak İslam ümmetinin tercih ettiği mushaf yedi yüz kırk beş tarihinde vefat eden Efe, bu altını çizeyim inşallah, arkadaşlar da hem araştırabilirler. Miladi yedi yüz kırk beş yılında vefat eden kıraat alimlerinin en meşhurlarından kabul edilen İmam Asım isimli bir alim vardı. Bu İmam Asım'ın hem üvey çocuğu hem de öğrencisi olan ve yedi yüz doksanlı yıllarda vefat eden Hafs isimli bir alim tarafından hazırlattırılan ve İmam Asım'a isnat edilen, dayandırılan e, mushafın evrilerek, çevrilerek, değiştirilerek, değiştirilerek, bayağı bir değişikliğe maruz kalarak günümüze kadar gelmiş olan mushafı biz okuyoruz. Ben bundan birkaç sene önce, e, belki sekiz on yılda olmuştur, farklı kıraatlarla alakalı bir ilim okudum. O okuduğum ilimde bin iki yüz kadar ayetin farklı okunduğu ile ilgili o ilmi okuduğumda o zaman demiştim ki ya Rabbi bu nasıl bir iş? Yüzlerce Kuran var. Yüzlerce Kuran